Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere bana göre çok iyi gelişmiş, hatta komşulara göre de çok iyi gelişen Garip'i tanıtmak istiyorum. Bu beyaz yüzüklü, ayağında yüzük olan horozumuz Çanakkale Zaferi günü dünyaya gelmiş bir civciv. O zaman daha çok küçüktü tabii, civciv yeni doğmuş. Arkadaş dedi ki bunun dedi e, diğerleri dedi annesi hani birkaç gün kurka yatsın ondan sonra altına civciv atacağım dedi. E, o şamu yumurtaları koyacaktı. Bu mix, yani karışık, e, annesi babası farklı bir ırk. Neyse, buna ben bakmayı istemiyorum, bakamayacağım dedi. Bunu sana vereyim. Ben de bunu aldım götürdüm. Evde yalnız başına e, baktım. Küçük bir e, kuş besleme küvezimiz var. Bıldırcın besleme vesaire. Onun içerisinde bir süre baktım. Daha sonra bu çevresinde koşuşan diğer civcivler dünyaya gelince onların yanına kümese getirdim. Kümeste bakıyorum. Şu anda altı aylık oldu. Şimdi bugün bunun durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, gün içerisinde veya yarın da bunun civcivken evde baktığımız halini de yine sizlerle paylaşacağım. O günlerde nasıl bakıyoruz, nasıl davranıyor onların videosunu paylaşmak istemiştim ama videoyu çektik ama sizlerle paylaşamamışım herhalde. Baktım arşivlerde gördüm. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu biraz kırık. Yani böyle biraz dövüş horozu var. Biraz süs tavukları ırkı var. Karışık bir e, ortaya bir salata gibi bir şey oldu. Kuyruk tarafı farklı. Boyun tarafı, gaga tarafı farklı. Ama diğerlerinden de oldukça iri. Hem boylu hem şöyle yakınına göstereyim. Diğerleriyle birlikte. Evet, hemen arkasındaki de horoz. Ama o Araucana. Şu sağ taraftaki Araucana horozu. Sol köşede de bizim e, karışık yine mix e, bir horozumuz.
Bunu bana veren arkadaş e, Hint horozuyla başka bir e, karışım mix dedi ama şu anda tam ismini e, hatırlamıyorum. Annesine çekmiş kuyruk tarafı. Onunla ilgili eğer annesinin ırkını da öğrenebilirsem onu da sizlerle paylaşırım. Genelde saf ırkları bakıyoruz. Ama arada böyle mix, yani karışım, e, anne baba farklı ırklardan da hayvanlar olabiliyor. Bu horozumuz biliyorsunuz e, bandam, gümüş boyunlu. Bunu geçen yıl ben e, başka bir üreticiden, başka bir hobiciden aldım. Ben geçen sene yüz elli liraya almıştım. Bu da onun tavuğu. Bu tavuklar bir önceki yıldan kalma bizim. Gördüğünüz gibi o mix horozumuz altı aylık olmasına rağmen bu bir buçuk yaşındaki e, horoza göre ne kadar iri. Bu horozumuz bize yakın olduğu halde bu kadar boylu duruyor. Hemen arka taraftaki de yine iki yaşında siyah bandamımız. Hava çilenmeye başladığı için koşuşturuyorlar. Biraz büzüştüler. Artık yavaş yavaş horoz olmaya doğru gidiyor. Diğerlerine dayılanmaya başladı kerata. Hayırlısı olsun bakalım. altı aylık emek ve özverinin sonucunda işte küçücük yumurtadan çıkan bir civciv bu kadar bu şekilde olabiliyor. Bu garibimizi şurada dört tane civciv ve yine beş tane altı tane bandamla birlikte bakıyoruz. Bu bandamlar üç tane dişi, iki tane erkek, bir cins. Sadece bu siyah olan ayrı bir ırk. Ama onun horozu da kapana kapıldığı için maalesef onun da ırkını devam ettiremiyoruz şu anda. Diğer bandamların yanına koydum. Bakın hemen yanındaki Araucana ile neredeyse doğumlar arasında çok bir fark yok.
Ama o çok iyi gelişmedi. Arka planda iri olan üç tane siyah var. Ortadaki iri olan horoz. Diğerleri de horoz ama o diğerlerine göre daha iyi gelişti. Bunun arasında on beş gün fark var. on beş gün olmasına rağmen neredeyse bu onun bir buçuk katı. İşte bu hayvanların ırklarının bu kendilerine göre özelliği. Diğer o iki gümüş boyunlu bandamlar arkadaki bir yaşını geçti, bir buçuk yaşında. Diğeri ise iki yaşını geçti. üç yaşının içerisinde şu anda siyah tavukların arasında, horozların arkasında köşede kalan, ee, biraz da dayı dayı yürüyor. Aslında dayı dayı yürümesinin nedeni o ayaklarındaki mahmuzlar. Ee, önümüzdeki günlerde o mahmuzları da sökeceğim. Onunla ilgili eğer birisi yardımcı olabilirse bu horozların mahmuzların nasıl söküldüğünü de yine sizlere paylaşabilirim. Bakın şu ayağının iç tarafındaki görüyorsunuz. Bunda henüz belli belirsiz. Şöyle ayağına yakın plandan çekelim. Bakın ayağının iç tarafında mahmuzu neredeyse yok gibi, hafif bir tümsek. Ama şöyle şu horozumuzun ayağına bakalım. İki ayağının arasında görüyorsunuz ne kadar büyük. Neredeyse ayak parmaklarından bile daha uzun. Onun için yürürken biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Evet, bu da yaşını doldurdu, tüyledi. Evet kıymetli izleyicilerim, bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.